Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok zarif, kibar bir model beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Yazlık örgü modeli olarak şahane bir model. Kesinlikle öneriyorum bu modeli. Evet, zincir sayımız Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu modelin anlatımına geçelim. Zincir sayımız on beş ve katları arkadaşlarım. Ben video çok uzun olmaması için otuz tane, yani iki model için otuz tane zincir çektim ve otuz tane sık iğne çalıştım. Hemen modelin kurulumuna başlayalım arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç. Tığımı üç kez sardım. Bir sık iğne atladım. İkinci sık iğnemin üzerine iki, üç, dörtlü trabzan çalıştık. Bir tane zincir, tığımı üç kez sardım. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. Bir zincir, tığımı üç kez sardım. Bir sık iğne atlıyorum. Tekrar dörtlü trabzan, bir zincir, tığımı üç kez sardım, bir sık iğne atlıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir tane trabzan çalıştık arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne atlıyorum. Altıncı sık iğneme bu şekilde bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç kez tığımı sardım. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan, bir zincir, tığımı üç kez sardım. Alt sıradan bir sık iğne atlıyorum. Biraz evvel yaptığımız gibi arada bir zincir olmak suretiyle dört tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Aralarda birer tane zincir. Bir zincir, tığımı üç kez sardım, bir sık iğne alt sıradan atlıyorum. Dördüncü dörtlü trabzanımı çalıştım arkadaşlarım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne atlıyorum. Altıncı yani en son sık iğnemin üzerine de bir tane sık iğne çalıştım ve bu şekilde bakın modelin ilk kurulum sırasını tamamladık. Aslında modelin ilk kurulum sırası sık iğne arkadaşlar. İkinci sıra diyelim. Şimdi modelin hemen üçüncü sırasına geçelim. Üçüncü sırada ne yapıyoruz? Bir tane zincir. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne.
Aradaki boşluğa bir sık iğne, trabzanın üzerine bir sık iğne, zincir boşluğuna bir sık iğne. Bu şekilde arkadaşlarım bütün trabzanların üzerine bir tane, zincir boşluklarıma bir tane sık iğne yapıyorum. Burada altı tane zincirim vardı biliyorsunuz. Buraya da altı tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemi tamamladım. Şimdi burada sık iğnemizin hemen yanındaki boşluğa bir sık iğne, trabzanın üzerine bir sık iğne, zincir boşluğuma sık iğne. Bu şekilde gördüğümüz bütün boşluk aralarına birer trabzanların üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada altı tane zincirim vardı. Buraya da altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. <coughs> Çok pardon. altı tane sık iğne çalıştım ve bu şekilde modelin üçüncü sıra kurulumunu tamamladık. Yani bir tane modelimiz tamamlandı. Şimdi ikinci modelimizin bir, iki, üç, dördüncü sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı üç kez sarıyorum. Bir sık iğne atladım ikinciye. bir, iki ve üç. Üçlü yarım trabzan, dördüncüyü toplamıyorum. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bir sık iğne atlıyorum. bir, iki, üçlü, üç, üçlü sık iğne, dördüncüyü toplamıyorum. Tekrar bir sık iğne atlıyorum. Tığımı üç kez sardım. Bu şekilde toplamda üç tane üçlü yarım trabzan, kenar zincirimle bakın bu şekilde ilmeğim dört. Dördünü bir kere de topladım arkadaşlarım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneme bir tane sık iğne. Bir tane zincir, bir, iki, üç kez tığımı sardım. Burada bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan, bir zincir, tekrar tığımı üç kez sardım. Bir sık iğne atlıyorum. Dörtlü trabzan, bir zincir, tığımı üç kez sardım. Bir tane atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine tekrar dörtlü trabzan, bir zincir, tığımı üç kez sardım. Bir sık iğne atlıyorum.
İkinci sık iğneme tekrar dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde dört tane trabzanımızı hazırladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Şimdi tekrar bir tane zincir çektim. Tığımı üç kez sarıyorum. Bir, bir tane sık iğne atlıyorum. Bu da bir yanlışlık oldu galiba sanırım arkadaşlarım. Şu şekilde. Hemen modele kusura bakmayın. Tekrar bakmak istiyorum. Bu modeli yeni hazırladığım için. Evet, burada bir yanlışlık olmuş arkadaşlarım. Buraya kadar yanlışlık olmuş. Bir tane zincir çektim. Tığımı üç kez sardım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. üç tane tığımı sardım. Bir sık iğne atlıyorum. Biraz evvel yaptığım gibi aralarda birer zincir çekiyorum. dört tane dörtlü trabzan yapıyoruz. üç, bir zincir ve dördüncü dörtlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Bir tane zincir çektim. Tığımı üç kez sardım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne atlıyorum. Altıncı sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. Aslında modelimizin, yani bu modelin ikinci sırası diyelim. Birinci model bir, iki tane tam model. Burada da bir tam, iki yarım model. Yani sizler elbette hangi alanda çalışmak isterseniz bu model büyüdüğünde bu şekilde gözükecek. Yani alt sırada diyelim ki beş tane modelimiz var. Burada da üç tane modelimiz, iki tane yarım modelimiz olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir, bakın trabzanın tepe noktasına sık iğne, zincir boşluğuma sık iğne, trabzanın tepe noktasına sık iğne, zincir boşluğuna sık iğne. Tekrar bu şekilde bakın bu sırada yaptığım gibi trabzanların üzerine ve zincir boşluklarıma birer tane sık iğne. Burada altı zincir olduğu için altı tane sık iğne. üç, dört, beş, altı. Trabzanın tepe noktasına, zincir boşluğuma bu şekilde birer tane sık iğne yapıyoruz.
Sık iğne, trabzanın tepe noktasına sık iğne, buradaki ara boşluğuma sık iğne. Burada da altı tane zincir olduğu için altı tane sık iğne. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın burada topladığımız şu üç ilmeğin tam tepe noktasına bir tane, buradaki zincir boşluğuma da, yani kenar zincirime de bir tane. Bakın bu şekilde iki tane modeli tam anlamıyla bitirdik arkadaşlarım. Bu şekilde bir, iki tane tam model, bir tane tam model, iki tane yarım model. Şimdi modelimiz bir modeli bitirdik. İkinci modeli bitirdik. Şimdi üçüncü modelde tekrar ediyoruz. Yani her dört sırada bir model kendini tekrar edecek arkadaşlar. Şimdi ilk sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bakın burada ne yapmışız? Hemen aynı işlemi yapıyoruz. Şu şekilde altı tane zincir, tığımı üç kez sardım. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneme dörtlü trabzan. İlk sırayı takip ediyorum. Bir zincir, tekrar bir sık iğne atlıyorum. Dörtlü trabzan, bir zincir, tekrar bir sık iğne atlıyorum. Üçüncü dörtlü trabzan, bir zincir, tekrar tığımı üç kez sardım, bir sık iğne atlıyorum ve dördüncü dörtlü trabzan. Bakın buradaki yaptığımız gibi aynı işlemi tekrar ettik. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne atlıyorum. Altıncı sık iğneme bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı üç kez sardım. Bir sık iğne atlıyorum. Tekrar dörtlü trabzan, bir zincir. Bir sık iğne atlıyorum. Dörtlü trabzan, bir zincir, bir sık iğne atlıyorum. Dörtlü trabzan, üç tane oldu. Tekrar bir sık iğne atlıyorum ve dördüncü dörtlü trabzan. Bakın buradaki işlemin aynısını yaptık. Burada ne yapmıştık? Bakın alt birinci, yani birinci değil ikinci sırada yaptığımız gibi bir, iki, üç, dört, beş sık iğne atlıyorum. Altıncı sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne.
Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Sık iğne ile birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra. Biraz evvel sanırım ilk sıraya atladığım için dört sırada bir dedim ama modelimiz sık iğne bir, iki, üç, dört, beş. beş sırada bir aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yani sizler hangi alanda çalışmak isterseniz beş sırada bir kendini tekrar eden çok güzel bir model arkadaşlarım. Bunu yeni başlayan arkadaşlarım için tekrar etmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Elbette onlar arada şaşırabilir. Bizler de öyleydik. Her beş sırada bir model kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Burada bakın size büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok zarif, kibar bir model arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.